Banyodan sonra kullanıyorsunuz. Bunun da kokusu falan çok güzel.
Hadi gidiyoruz. Şimdi e, evimden bu güzel katları var. Görmek için sabah ilk kahve sohbeti. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle sizin beni en çok görmeyi sevdiğiniz koltuğumda, elimde kahvemle size bir müjde vermeye geldim. Şimdi bu müjdenin aslında hikayesi çok uzun senelere dayanıyor. Bundan tam dört sene önce ben yine bu koltukta sizin karşınıza böyle saçlarım o zaman uzun uzun böyle gür gür savururken sizin bana en çok sorduğunuz soruları yanıtlamıştım. Ve demiştim ki ben saçıma Pantene kullanıyorum ve o sayede siz beni yollarda durduruyorsunuz, böyle soruyorsunuz, saçlarım bu sebeple bu kadar güzel.
Biri Pantene Pro V yedi yirmi dört yoğun bakım kremi, onarıcı ve koruyucu bakım, güç ve parlaklık, zayıf ve yıpranmış saçlar için durulanmaz. Gramajı da büyük, ekonomi de kötü. Dedim alayım bunu. Bunu da yine fındık büyüklüğünde şeyden sonra, banyodan sonra kullanıyorsunuz. Bunun da kokusu falan çok güzel.
Sonra hayat bana başka sınavlar verdi ve ben o saçlarımı kaybettim. Ee, çok uzun zaman kel kaldım. Sonra santim santim çıkmasını bekledim. Ve bu yolda yürürken çok büyük kalabalıklarla tanıştım. Bunlardan bazıları benim yolculuğuma ortak oldu. Bazıları benden önce bu yolculuğu yürümüştü ve bana moral verdi. Bazıları ise şu anda bu yolculuğa katılıyor ve ben onların sanki geleceğinden sesleniyormuşum gibi. Ama bu süreçte, bu güzel yolda benim arkama dağ gibi bir marka ve çok değerli bir dernek katıldı. Biz çok daha uzun seneler bu güzellikleri, bu güzel sonuçları yaşayabilmek ve bu güzel sonuca erişebileceğimiz dönemlerde bütün sıkıntıları yok edebilmek için Pantene ve Pi Kadın Kanserleri Derneği ile bir yola çıktık. Daha önce onlarca yüzlerce verilen peruk bağışının sayısını daha da fazlalaştırıp daha çok kadının morali olmak için bugünden itibaren bu yolculukta onlarla beraber yürüyeceğimin müjdesini vermek isterim. Bu müjdeyi benden daha çok siz istediniz. Çünkü her zaman ben her yeni bir şey yaşadığımı anlattığımda ya Demet sen daha çok insana ulaş, sen daha çok kişiyle beraber ol dediniz. O yüzden bu güzel yol için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Markama ve derneğe de aynı şekilde. Bu yolculukta ben evimden çıkacağım ve benim daha önce tanıdığım, daha önce tanımadığım ama bu güzel dernek ve markayla buluşan kişilerle beraber kahve sohbeti yapacağım. Onların yaşadıklarını sizlere birazcık yansıtabilirsem çok mutlu olacağım ve sonrasında çok daha büyük kitlelere ulaşacağız. Bu isimlerden bazıları benim takipçim, bazıları benim daha önceden bildiğim, bazıları da gerçekten Pantene ve Pi Kadın Kanserleri tarafından bana tanıştırılan isimler. Tabii ki bu sayı üçle kalmayacak. Ben daha fazla kadına ulaşmaya çalışacağım.
Heyecanla üç arkadaşımla, arkadaşım diyorum çünkü zaten hem yol arkadaşıyız hem kader arkadaşıyız. Onlarla buluşmaya gideceğim ama sadece o konuda heyecanım yok. Yeni aldığım ayakkabıları da ilk defa giyeceğim. Bakalım. Çoraplı mı giyiliyor, çorapsız mı giyiliyor? Gerçekten çok da tedirgin oldum açıkçası. Yeniköy'e gideceğim, hem de size bir İstanbul Boğaz havası aldırırım. Ondan sonra harika bir kahve sohbeti yapacağız. Uzun zamandır şehir dışındaki takipçilerim bu sohbetleri bekliyor benden. İnşallah Pantene ve Pi Kadın Kanserleri Derneği ile birçok kadına ulaşır. Onlarla da kahvemizi içeriz. Hadi gidiyoruz. Şimdi e, evimden bu güzel kahve buluşması için yola çıktım. Yeniköy'de buluşacağız. Hem de böyle bir deniz havası da almanızı istiyorum. Üç tane kadınla beraber olacağız bugün. Bunlardan bir tanesi Hülya, bir tanesi Bahar, bir tanesi de Ayşin. Bu süreç böyle devam edeceği için ve gerçekten biz Pantene ve Pi Kadın Kanserleri Derneği ile çok fazla kadına ulaşmak istediğimiz için lütfen bu videoyu izledikten sonra sizin de eğer çevrenizde bu süreçte olan varsa, bizimle irtibata geçmek isteyen varsa, peruk bağışı yapmamızı dileyen varsa veya hiçbir şey olmasa bile karşılıklı şöyle bir sohbet etmek isteyen varsa lütfen videonun altına yorum bırakmayı ve irtibatınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Arabaya anca yer bulabildim uzaklarda. Şimdi harika bir yere geldik. Burası benim az önce bahsettiğim gibi Hülya, Ayşin ve Bahar'la buluşacağım yer. Şimdi onlarla kahve sohbeti için içeri giriyorum. Hadi beraber girelim. Çok heyecanlıyım. Ee, Bahar'ın tedavisi hala devam ediyor. Hülya'nın tedavisi bitmiş. Ayşin'in harika böyle rastalı saçları var. Görmek için sabırsızlanıyorum. İçeri geçelim. Şöyle saçlarımı savura savura girdim. Şu anda az önce size girişte söylediğim Ayşin, Hülya ve Bahar'la birlikte kahve sohbeti yapıyorum. Bu benim e, iki bin on sekizde kurduğum Instagram ve YouTube kanalımdaki ilk kahve sohbetim.
Öyle.
Ben daha hiç kimseyle kahve içemeden işte arada gümledik. <laughs> Arada gittik geldik. O yüzden e, öncelikle hoş geldiniz. Bu güzel davete e, bu şekilde hemen hızlıca hatta iş çıkışları geldiği için çok teşekkür ederim. Şu anda karşınızda üç tane saçı çok güzel gözüken kadın görüyorsunuz ama bu saçlar ne yollardan geçerek bu hale geldi. Ee, Ayşe'nin tedavisi biteli ne kadar oldu?
Eee, altı ay falan oldu benimki.
altı ayda ondan sonra yaptığı eklerle bu kadar marjinal ve çok güzel gözüken bir saç görüyoruz.
Evet.
Bir sene olmuş. Bir senede nasıl bu kadar uzattığını çekim öncesi konuşup anlayamadığımız Hülya'yı görüyoruz.
Evet, gerçekten.
Hülya bu arada Pi Kadın Kanserleri ve Pantene'den e, peruk bağışı alan arkadaşlarımızdan biri ve düğünü için istemiş. Onun hikayesini de dinleyeceğiz. Ve Bahar'ın artık kıvırcık saçlarını bırakıp dimdik çıkan ağzı dümdüz saçlarını görüyoruz. Bir şeyler kullanıyor musun hızlı çıksın diye?
Kullanıyorum.
Kolay.
Onların etkisi oluyor değil mi?
Bence oluyor.
Ya o yüzden bu, bu çünkü hep herkes şey düşünüyor ya, yani ne yapabilir ki dışarıdan sürdürmüş. Bir kere inanç, hiçbir şey yapmasa plasebo etkisi yapıyor değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Onunki hızlı uzamış, benimki de öyle olsun.
Aynen öyle.
Ben konuya girmeden önce, hastalık sürecine gelmeden önce saçınızın sizin için ne ifade ettiğini soracağım tek tek. Yani mesela ben deseydim ki Ayşin'e bundan beş sene önce saçın nedir ya? Yok benim öyle alelade bir saçım var mı derdin? Yoksa herkes benim saçımı. Ne derdin?
Eee, benim için çok önemli olduğunu ben hastalık sürecinde zaten ilk duyduğumda saçımı kaybedeceğimi böyle çok özdeşleştirmişim herhalde saçım ve güçlülük ve ben algısıyla. Hani ben saçımı her zaman zaten o gün güzelse benim için o gün güzel başlıyordu ve çok hani anlam ifade ediyordu. Eee, hep böyleydi. İşte saçımı hep böyle korumaya çalıştım, renklerini değiştirirken zarar görmesin diye çok uğraştım. Bir anda onların gideceği fikri beni çok derinden etkilemişti. O an gerçekten anlamıştım hani saçım benim için böyle çok kıymetli ve böyle beni ben yapan unsurların başında geldiğini yani. O zaman olmuştu bunu <laughs> düşündüğüm gerçekten.
Senin için?
E, döküleceğini, sö- döküleceği söylendiğinde e, çok fazla düşünmedim ama döküldüğü anki hislerim çok daha kötüydü. O durumla yüzleşmek beni daha kötü yapmıştı. Çünkü şöyle, ben aslında düş- döküleceğini biliyordum ama çevremde hep şöyle bir yorum vardı. Belki dökülmez.
<laughs>
Gerçekten. Yani
Çünkü tıbba karşı.
Evet.
Belki dökülmez. Sarımsak sür.
<laughs> şöyle, e, hastanede verilen bilgilerde net aldığım tedavinin saçı döküleceği söyleniyordu ve ben bunu üç hafta kadar kendimi hazırladım.
Belki dökülmez. <laughs>
Evet, kanserdim ama tedaviye başladıktan sonra üç hafta kadar e, kendimi hazırladım. Döküleceğine bir nebze inanıyordum ama çevremin etkisiyle ya dökülmezse, ya dökülmezse, ya dökülmezse.
Belki bende bir de. Hani binde bir olursa bende olur diye.
Ama döküldüğünde evet büyük bir e, yıkıntı yaşıyorsun. Çünkü e, saçın e, yüze güzellik, bizlere mutluluk verdiği düşüncesiyle.
Çok güzel. Bahar'ın bununla ilgili başka bir hikayesi var. Çünkü kaç sene önce Mehmetcan?
on bir sene önce.
on bir sene önce eşi kanser teşhisi alıyor. Ve zaten o da kemoterapi görüyor. Aynı şekilde o da saçını, kaşını, kirpiğini kaybediyor.
Evet, evet.
Ve siz aile olarak ikinci kez sınavdan geçiyorsunuz.
Aynen öyle.
Bahar'a söz vermeden önce tüm eşlere buradan bir mesaj göndermek istiyorum. <laughs> Kanalımı izleyenler bilir ki biliyorsunuz her hafta mutlaka ilişkiyle ilgili bir şey söylerim. Bir insanın tedavide yanında durmasıyla, fiziki olarak yanında durmasıyla bir insanın karısına hayat vermesi ve destek olması arasında çok büyük bir fark var. Mehmetcan nereli bilmiyorum ama evet, e, bak Karadeniz erkeğine olan bakış açımı değiştiren bir beyefendi.
Orduluyuz biz ikimiz.
Gerçekten kırk bir kere maşallah diyorum. O kadar güzel gözüküyorsunuz ki. Ee, ve çok zor ikinci sınavdasınız. Ne hissettin aynısını bir daha kendinde göreceğini düşündüğünde?
Ya şimdi benim için o işte serüven bambaşka o noktada. Çünkü e, ben kanser olduğumu öğrendim. Bu teşhisi aldığımda dokuz buçuk yaşında bir evladım var biliyorsun. E, amin cümlemizinkine.
Allah bağışlasın.
E, saçlarımın en, en kötüsü benim için saçlarımın dökülmesiydi. Neden? Çünkü evladıma bunu nasıl açıklarım noktasında, o nasıl etkilenir bu süreçten düşünmüştüm ama e, zaten Mehmetcan da konuşmuştu. Dedik ki yani bir sürece gireceğiz. Bu süreçte ne yapabiliriz? Bizi neler bekliyor? E, saçlarımı kazıtacağım. Bunu Sabri'me bir şekilde anlatacağız. Saklamayalım. Her şeyi olduğu gibi anlatalım, konuştuk. E, zaten ben süreci biliyordum. Ama ben sadece şunu söyledim Mehmetcan'a. Biz Mehmetcan tedaviye başladığında e, kemoterapi görmeden önce dedim ki hani kestirelim saçını, kazıt. Döküldüğüne şahit olma demiştim ben ona o zaman. Ama Mehmetcan dinlememişti. Kemoterapisini aldı. E, o tür dedi. Aldığı kemoterapi çok ağırdı. Ee, şey oldu. Bir sabah kalktığında yastığındaydı saçları ve akabinde böyle saçlarım dökülüyor diye yolduğunu hatırlıyorum ben. O beni çok etkilemişti. O yüzden ben Mehmetcan'a demiştim ki bak ben sende yaşadığımız o süreci kendim yaşamak istemiyorum. O yüzden dökülmeye başlamadan lütfen kazıyalım benim saçımı dedim. Ben ona şahit olmak istemiyorum dedim ben Mehmetcan'a. Tamam dedi o da bana. Ee, şimdi ben kemoterapi almaya başladım. İlk kürümden sonra doktoruma sordum ki ne zaman dökülmeye başlar? İkinciye gelmeden dedi. Hakikaten öyle oldu.
Evet öyle oldu.
Ee, ikinciye gelmeden gitmeden dökülmeye başlamıştı. Ee, ben banyo yapmayı çok severim. Şimdi her gün saçlarımdan dolayı dalgalı kıvırcık saçlarım var. Kızıl kullanıyordum o zaman saçlarımı. Ve her gün işe gitmeden o böyle daha hacimli, daha havalı olsun diye ben sürekli duş alıp gidiyorum. Yaz kış ama yani. Şimdi bu sürece girerken dedim ki e, saçlarım dökülecek. Baktım elime gelmeye başlıyor. Ben iki günde bir girmeye başladım <laughs> duşa. Hani dökülmesin diye. Kıvırcık şimdi köpüklüyorum falan ama aynen öyle.
Sanki suyla dökülüyor gibi değil mi? <laughs>
Müdahale etmiyorum böyle. Yani köpüklüyorum falan. Böyle parmak aralarımda kalınca dedim ki tamam Bahar, ben dedim kestirme zamanı geldi. Zaten saç da istiyor ya artık kazıt beni de çok saç diplerim çok rahatsızlandı.
Ağrılı. Bu arada yani buradan hani özellikle onu da söyleyelim.
Bir, evet.
Hani kimse şey zannetmesin. Şöyle hani elini şöyle tuttuğunda eline gelen saç gibi değil.
Değil.
Gerçekten dibinden ağrılı bir dökülme. Ben de annemden bildiğim için e, yani bizimki evet tecrübeliydim maalesef.
Çok, çok tecrübeliydi.
O yüzden şu anda bizi izleyen ve teşhis alan varsa, bu video önüne çıkan varsa bu konuda gerçekten hani hızlıca aksiyon alıp sonrasındaki işte bu peruk bağışı vesaire bunları zaten konuşacağız ama onlardan e, edinebilirler. Çünkü o ağrı da ayrı bir acı.
Evet. Çok rahatsızlıktı ki ben mesela benim oğlum alışsın diye gözü ilk önce Ee, kısa olan saçlarımı yanları kazıtıp tepemde vardı sadece. Kıvırcık olduğu için de böyle bonus geziyordum ön tarafta.
Hı hı.
Dökülmeye başlayınca işte hatta oğlum şey söyledi. Dedi ki anne of çok havalı olmuşsun böyle dedi. Ben de böyle keseceğim. Sabri'nin saçları uzun. Ben ki anneciğim hatta şey dedim ki tedaviden dolayı saçlarım tamamen gidecek. Kel kalacağım dedim. Nasıl yani bu havan kalmayacak mı dedi. Dedim ki kel daha havalı olacağım emin olabilirsin. Yani hani o zaman bak bambaşka bir yola gireceğiz dedim. Of ya falan yaptı böyle. Nitekim işte kazıttıktan sonra e, kapşonumla beraber karşıladım okul dönüşünde. Böyle bir baktı, ağlayacak, gülecek. Çok duygu karmaşası o. E, ama şu var, döküldü evet saçlarım gerçekten kazıttıktan sonra çok rahatladım. O saçımın dibindeki ağırlık gitti yani o bambaşka bir şey
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
işte. O hani dökülmeseydi ve şöyle bir şey oldu, ben Mehmetcan'ı kazıyalım dedikten üç gün sonra kazıdım Mehmetcan benim saçlarımı. Çünkü kendini hazır hissetmedi. Ben hazır hissettim, o benim saçlarımı kazımaya hazır değildi. O, o bile bir şey yani.
Aynen öyle. Çünkü o da bu arada ikinci kez yaşıyor.
Evet.
Evet.
Yani insana ikinci kez yaşayan insana daha şey. Ama burada ikinci kez yaşayan biri daha var.
Çok daha farklı. Aa, evet ya.
Ee, evde koltuktan size konuşurken de tekrar söyledim. Ayşin aslında ben tedavi olmadan önce bana mesaj atanlardan biri. Ee, ve o zaman da onunla konuşurken ben iyileşme sürecini bitirdim.
Evet.
O tekrar aynı yola girdi ama öncesinde kemoterapi görmemişti. Sadece radyoterapi görmüştü, değil mi?
Görmemiştim. Radyoterapi de görmemiştim.
Hiçbir şey görmedim.
Mastektomi al- olmuştum ben.
Ha.
Komple alınınca görünmüyor.
Ha ha.
Ee, sonrasında işte meme ucu bırakılmıştı ama tekrardan oradan e, nüksetti.
Hı hı.
Ya da işte bazen hücreler kalabiliyormuş kemoterapi almadığım için, öyle şeyler de olabiliyormuş. Kalanlar tekrardan hani birleşip tümör oluşturabiliyormuş vesaire.
Hı hı.
Sonra ikinci de e, onu da aldırıp tertemiz bir sayfa açtım şu anda.
Şöyle bir şey söyleyebilir miyiz aslında burada? Hani nüksü konuşmaktan mesela ben hiç hoşlanmıyorum.
Evet.
İnsanlar bana hemen ay bana tekrar teşhis konu ne yapacağım diye mesaj atıyor. Tabii ki bu arada atabilirler. Ama e, ben hani buradan şöyle bir sonuç çıkartıyorum. Hep herkese de bunu söylüyorum. Ne kadar hani şu anda özellikle pandemiden sonra çok çok arttı biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Çünkü hani o sırada insanlar kontrole gitmiyor. Birincisi Ayşin devamlı kontrol altında tutulduğu için hemen tespit edildi. Değil mi? Bu birinci şey.
Kesinlikle evet.
İkincisi e, bence zaten biz sıfırız diye yaşamamalıyız.
Kesinlikle. Hiç kimse için aslında sıfır değil.
Evet. Ya bu her zaman bu tehlike var.
E, bu da aynen.
O yüzden de zaten hayatı bu kadar hızlıca değiştirebiliyoruz. O yüzden de aslında bu masada hep şey diye bir laf vardır, bilmiyorum siz duydunuz mu?
Kesinlikle.
Gerçekten gülmek isteyenleri görmek istiyorsanız onkoloji koridorlarında gezin diye. O yüzden zaten bu kadar farklı bakıyoruz şu anda. Yani nüksten korkmanın, yani korkunun ecele faydası olmadığı gibi sonuca pek bir faydası olmuyor.
Evet.
Evet.
Ama onu tespit etme konusunda biz sizden bir tık daha şanslıyız. Çünkü çok daha sık
e, kontrol
Kontrolleri.
Bu arada şöyle, ben üç ayda bir zaten fix bir kontrol düzeni oluyor.
altında kalıyoruz.
iki seneye kadar bizim, sen de bilirsin.
Hı hı. Evet.
Ben bu arada kontrole gittikten sonraki o ara süreçte, bu arada bence kendini tanımak da o yüzden hep meme kontrolü diyoruz.
Evet.
Ee, memenin şekline önem vermek diyoruz. Ben hani bende kanlı akıntı vardı ve ben yine tişörtüme bulaşan çok küçük bir iz de böyle bir buçuk ay içerisinde o orta noktada hani iki kontrol arasında fark edip hemen doktora gitmiştim.
İşte çünkü kendini kontrol etmeye başlıyorsun.
Algılarımız açılıyor.
Kesinlikle.
Evet, yorgunluğunu buluyorsun.
Algıların açı, açılıyor.
Peki tedavi esnasında peruk kullandınız mı? Ben sanki Bahar seni hiç perukla görmedim. Kullanmadın değil mi?
Ya ben bir kere öyle bir taktım. Sonra zaten kemoterapi görmüştüm. Kafam hani nasıl söyleyeyim o bana çok fazla geldi. Hani ben o anlamda çok rahatsızlanmıştım. Ee, ben hiç kullanmadım o yüzden. Ee, Sabri Ömür de istemedi. Ya bizim onunla alakalı da kızlara da anlattım. Onunla alakalı da bir şeyimiz var. Şimdi hani e, evlat olunca çok daha farklı yaklaşıyorsun ya. Ben mesela kemoterapi aldım. Sabri Ömür'ün e, arkadaşının doğum günü partisi vardı. Şimdi gitmek istiyor çok. Ben de götürmek istiyorum ama hani tedaviden dolayı nasıl olacağımı da
Evet.
Enfeksiyon riskinden.
kestiremiyorum ama aynen öyle. Bir de tam pandeminin şey olduğu, cafcaflı olduğu zamanlarda. Ee, ben e, tam evden çıkacakken dedim ki hani ben böyle bağlıyordum işte roller falan bağlıyordum eşarplar işte.
<laughs> Evet.
E, dedim ki anneciğim rahatsız oluyorsan hani belki dedim iyi hissetmeyebilirsin. Dilersen dedim kapımı bağlayabilirim. O da dedi ki bana bak dokuz yaşında daha benim çocuğum. Anne dedi ya ne gerek var dedi. Yani hani senin dedi e, sürecini herkes biliyor. Ben gereken cevabı veririm. Herkesin başına gelebilir. Lütfen dert etme dedi bana dokuz yaşındaki çocuğum.
Müthiş.
İnşallah utanırsınız.
<laughs> Yani gerçekten ve bana evet.
Bunu izlerken. Çünkü ben de biliyorsun yani izlemişsinizdir belki. Emir'i parka götürdüğümde kadının ben maskeli ve peruklu olduğum için ki benim peruğum gerçekten hiç belli olmuyordu. Çünkü ben hep bantlar takıyordum vesaire.
Evet.
O önden belli, evet şapka.
Ben de öyle. Şapka.
Ee, Melisa hadi çıkalım biz demesinden aşırı rahatsız oldum. Çünkü o zaman daha pandemi yok, bir şey yok. Ben maskeliyim falan, böyle kadın beni herhalde bulaşıcı hastalıklı zannettiği için.
Hı, ne zannettiyse.
Ee, aslında bizi üzen yoran şey de toplum bir noktada.
Evet evet kesinlikle.
Değil mi? Peki size böyle o zamanlar Hülya'ya zaten e, Pantene ve Pi kadın kanserlerinin peruk bağışı olmuş. Onu zaten özel olarak soracağım ama mesela benim istediğim şey şuydu o dönem. İşte kendi peruğumu yaptırırken de biri gitsin benim kafamın aynısını yaptırsın ve bana taksın.
Kesinlikle.
Ne kadar iyi hissederdik değil mi öyle bir şey gelse?
Çok evet, çok uğraştım ben. Yani telefonla arıyorsun, soruyorsun, e, işte fiyat alıyorsun ve bu arada gerçekten çok pahalı aslında peruk.
Fiyat alıyorsun. Çok.
Çok pahalı bir şey. E, ve o parayı bir anda hani o zaman gözün görmüyor. Ben vermiştim mesela. Hani e, Herkesin de böyle oha gerçekten bunu verdin mi dediği bir fiyatı vermiştim yani.
Ama şimdi on ay önceki ekonomiyle Ayşe'cim şöyle <laughs> çarpı bir gol, şu anda bir araba parasına denk gelir.
Evet. E- evet gerçekten gelir. Dolara vurunca yani gelir.
Evet.
O yüzden hani böyle şey, bir de çok uğraşıyorsun zaten, hastasın. Aslında bir şeyi streslenip uğraşmak istemiyorsun. Bir yandan da telefon arıyorum. E, o pandemi var. Kuaföre gitmek istemiyorum.
Evet.
Yani hani onunla şey yapmak istemiyorum falan. Çok zorlu bir süreçti benim için. O yüzden onu hayal ettim mesela, çok mutlu olurdum.
Değil mi?
Belki. <laughs> Evet.
Aynısını sana. Peki sen ne hissettin Hülya peruk bağışında? Nasıl ulaştın? Senin tam düğünün öncesi değil mi?
E, sayılır, evet. Hmm, Hande Çoban aracılığıyla.
Evet, o da benim çok sıkı bir takipçimdir.
E, evet.
Burada ona da selamlarımızı iletelim.
<laughs> Evet, selam olsun.
İzmir değil mi?
Evet, İzmir.
Evet, İzmir'e de selam olsun.
E, Hande abla, Hande ablayı takip ediyordum. E, o duyurmuştu. E, Canan e, Ergüden röportajıyla. E, daha sonra e, şansımı denemek istedim. Çünkü e, ödenek çıkaramıyordum peruk için. Ve ben de herkes gibi uzun saç bir gelin olmak istiyordum.
Aynen öyle.
Tahmin edersiniz.
Ya.
<laughs>
Burada şunu da söylemek istiyorum. İnsanlar hani canlarıyla uğraşıyorlar. Hala dertleri saç gibi görüyor. Ama bu arada biz plastik olanı, dibi, işte tığ bilmem ne olmayan. Şimdi ben de o dönem o kadar çok gezdim ki kullanamıyorsunuz.
İmkansız.
Ya da mesela protez saç yaptırmak istiyorsan protez saçı yaptıramayız.
Batar.
Çünkü Bahar'ın az önce söylediği gibi dibi çok ağrıdığı için ve bazen de kanlı bir dökülme olduğu için koparak.
Evet.
O yüzden onun da hava alması da gerekiyor. Zaten doktor izin vermiyor. Diyor ki o yapıştırıcı sana alerji yapabilir diyor.
Evet.
Çünkü biz kemoterapilerden önce çok güçlü alerji engelleyici kortizonlu tedaviler alıyoruz.
Evet.
Aslında her cephede savaşamaz insan. Biz o sırada hem kendi vücudumuzu korumaya çalışıyoruz. Bahar'la ben annelik yapmaya çalışıyoruz. Çocuklar anlamasını istiyoruz. Sen düğününe mi sevineceksin, onu mu yapacaksın? Ayşin çok güzel hayalleri olan ve çok güzel şeyler üretmeye çalışan bir insanken her cephede savaşamadığımızdan dolayı aslında en görünen olana takıyorsun.
Evet. Evet.
Evet.
Değil mi? Saça takıyorsun yani.
Kesinlikle.
Kesin.
Bundan beş sene sonrakine ne, ne ister, ne dilersiniz? Ben mesela beş sene sonraki halime sadece şunu söylemek istiyorum. Aferin be, ne güzel yaşamaya devam etmişsin. Siz ne dersiniz?
Hayallerini böyle gerçekleştirmek için bıkmadan, usanmadan hani böyle çabalıyorsun. Tebrik ederim, hani onca olaya karşı iki kere kanser atlattın, tedaviler gördün.
Of, evet.
Yine de e, istediğin şeyi hani bu yemek, içmek, gezmek ve hani bu paylaşımları yapmaya devam ediyorsun. Asla vazgeçmedin. Kimse sana inanmıyorken devam ettirdin, bir yolda ilerledin. Seni tebrik ediyorum, başardın diyeceğimi bildiğim için böyle diyorum kendime yani.
Ayşe'nin bu arada çok güzel bir Instagram hesabı var. Her yere gidiyor, geziyor, yiyor, içiyor. Sonra ben arkasından search ediyorum onu.
Evet.
Neresiymiş bu burası? Çok güzelmiş kahvaltısı. Ay, böyle inanılmaz. Çok güzel. Hemen zaten videoda koyacağız.
E, her anın tadını çıkarmaya bak derim kendime. Yani her şey geçiyor.
Yaşamaya devam, tadını çıkararak.
Peki Hülya'cığım, sen şimdi bu, e, sana verilen bağış gibi eline böyle birkaç tane peruğu alıp senden sonra gelenlere bağış yapmak ister misin?
Evet. Kesinlikle. Yani, e, ben kilometrelerce yolu koşarak bile gidebilirim.
Ya işte böyle oluyorsunuz.
Gerçekten. Gerçekten.
Kimse sizin yaşadığınız zorlukları yaşamasını
Evet.
Kesinlikle.
istiyorsunuz.
Yaşadıktan sonra aslında, e, herkesi, yani bu süreci yaşayan herkesi düşünüyorsun ve herkes için dua etmeye başlıyorsunuz. Sadece kendiniz için değil, herkese dönüşüyor aslında bütün dualar.
Değil mi?
Kesinlikle. Çok güzel söyledin.
Yaşamadan anlamak da mümkün olmuyor asla.
Onu, onu evet yani o yaşamadan anlaşılmıyor bu. Yani dışarıdan ne kadar iyi gözüküyorsun. Evet çok iyi gözüküyorum. Öyle olmayı tercih ediyorum çünkü yani çok şeyi geride bıraktım.
Evet.
Ve yani hani yaşayanın bileceği. Zaten o yüzden zaten hani biz böyle birbirimizi daha iyi anlıyoruz.
Evet.
Kenetlenmiş gibi.
Evet.
Daha böyle bir empati kuruyoruz. Hani daha şuramızda hissediyoruz ya bak herkes öyle. Çok hani benim de mesela şimdi sayfamda çok güzel bir şey var. Şifalanma var karşılıklı.
Evet.
Çok güzel dualar alıyorsun, çok güzel örnek oluyorsun, teşvik ediyorsun birilerini.
Aynen öyle.
Çok güzel. Mesela ben seni gördüm. Yani hani öyle bir şey ki şimdi bu süreçte o yoldan kimler nasıl geçmiş, nasıl ayakta durmuş, nasıl ya...
Ve yaşıyor mu? Gel.
Şimdi çok şeyi örnek alıyorsun. Gözün arıyor.
Evet.
Dolayısıyla mesela ben hani o süreçte abi Demet Işıl var ya. Yani Demet Işıl evladın da var. Şimdi benim de çocuğum var. Dolayısıyla çok kıymetliydi mesela bazı şeyler. Şu an mesela baktığım zaman böyle ben de öyle. Yani hani Sabri Ömür'ün o saçıma verdiği reaksiyonu her yerde anlatıyorum. Mehmetcan'ın bir eş olarak yanında duruşunu her yerde anlatıyorum.
Aynen öyle.
Evet.
Bizim zaten esasen ben hani kendi kendimi motive günlük tutuyordum. Eşimle konuştuk ya günlük tutmayayım ben bunu hani sosyal medyaya taşıyayım.
Çok da iyi yaptın.
Böyle hani hem kendimi motive edeyim hem böyle birilerine dokunalım onlar bize dokunsun deyip biz böyle o şekilde çıktık yola.
Evet.
Bambaşka bir yere geldik. Hem Mehmetcan hem ben. Dolayısıyla mesela şu an o yolda o kadar böyle ışık oluyorsun ki ve ışık oluyoruz ki
Evet.
Kesinlikle.
e, hep aynı yerden bakmaya başlıyoruz ya. Ya bilmiyorum çok kıymetli yani. Ben kendimi o anlamda şanslı hissediyorum bir taraftan. Belki çok saçma gelecek bazılarına ama yani
Ay, yani ben saçma gelecek kişinin beni izlediğini düşünmüyorum da insanın e, burada mesela kendiyle aynı yollardan geçen kişilerin saçına, kaşına, kirpiğine bakıp ya o da ne güzel çıkmış demesi bambaşka bir şey.
ya evet bu arada aynen. Evet. <laughs>
Zaten biz de aslında bugün bu sebeple buradayız. Çünkü biz e, Pantene ve Pi Kadın Kanserleri Derneği ile beraber uzun bir yola çıkıyoruz ve bu uzun yolda atlatmış kişiler, bugün dört kişiyiz, yarın on dört kişi oluruz, yirmi dört kişi oluruz. Dilerim hiç eksilmeden hep çoğalırız. Binlerce kadına peruk bağışı yapmak için yola çıkacağız. Ee, Ve ben bugün benimle beraber hızlıca gelebilecek olan kişileri sadece size gösterebildim. Benim e, en son kanser teşhisini nasıl aldığım videomdan sonra işte iki bin küsur kişiye, şu an tam rakamı hatırlamıyorum ama teşhis kondu. Bunlardan bazıları bana, beni çok mutlu olarak arayıp işte ben de bir şey çıkmadı ama sizi severek takip ediyorum dedi. İki sene sonra inanıyor musunuz ben de aynı yola girdim diye mesaj attılar.
Ay evet. Evet.
Ee, biz bu kadınlara bu hissettiğimiz kötü şeyleri hissetmemeleri için, hissettiğimiz iyi şeyleri onların daha da çok hissetmeleri için bir yola çıkacağız. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İstanbul trafiğinde akşam saati. Ee, ben sizinle gurur duyuyorum. Ee, gurur duymak aslında haddime değil ama ben aslında bizimle gurur duyuyorum.
Evet.
Kesinlikle evet.
Ee, çünkü hiç kimse bunu tercih etmez. Yani bir kere adından çok e, tedavisi kötü.
Kesinlikle.
E, bence evet, korkutan o.
Korkutan o zaten.
Siz gerçekten ölüp diriliyorsunuz. Hücreleriniz ölüyor. Ve bu maalesef bir sonraki hayatınızda, her gününüzde, belki iş yerinizde, belki özel hayatınızda kimsenin anlayamayacağı bir şey. Yani aslında bizim aramızda çok büyük bir sır var. <laughs> O yüzden e, tekrar hayata tutunduğunuz için ben çok eksildim bu yolda. E, aynı koridorda tedavi gördüğüm arkadaşlarımı kaybettim. Belki bilirsiniz, çok çok eskiden beri yol aldığım ve tüm medya hayatını beraber hayal ettiğim sunucu arkadaşımı kaybettim. Çocukluk arkadaşımı. Ee, bana moral verenleri kaybettim. O yüzden sizler benim için çok kıymetlisiniz. Aynı şekilde sizin çocuklarınız da çok kıymetli. O yüzden bu yolda beraber olduğumuz için çok mutluyum. Lütfen bundan sonraki hayatınızda sen daha çok gez. Sen hemen çocuğunu yap izin verdikleri zaman. Sen de Sabri Ömür'le beraber dönmek istemediğin hiçbir yere dönme. Belki de beraber güzel güzel içerikler üretelim.
Evet.
Pantene, Pi Kadın Kanserleri Derneği'ne öncelikle bu güzel bağışı yapıp Hülya ile bizi tanıştırdığı için ve sonrasında Ayşe'ni, Bahar'ı ve hepimizi birçok kadına ulaştıracağı için çok teşekkür ediyorum. Hep söylüyorum videolarımda. Ee, sevgili Pantene ailesine ve Pi Kadın Kanserleri Derneği'ne de bu projeye gönüllü olarak katıldığımda da aynısını söyledim. Saçın hafızası var. Lütfen iyi anılar biriktirin. Her gün o sizinle olacak çünkü.
Evet.
Evet.
Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bahar'ın, Ayşe'nin ve Hülya'nın hesaplarını da videonun altına bırakıyorum. Ayşe'yle beraber gezerseniz biraz fazlaca yemek yersiniz. <laughs> Bahar'la gezerseniz biraz içiniz... Ben, ben mesela aşka inanmak istiyorsam onu takip ediyorum. Hülya'yı da artık o kadar çok sevdim ki onda da bir şeyler bulurum. Sonuçta Samsun'dan geldim. En kötü ihtimal Karadeniz yemeği yiyorum.
Evet.
Evet, pide yememiz yok mu
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bir de bir de Samsun pidesi yeriz.
Samsun'da?
Haftaya yine aynı gün bambaşka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet.